Merhaba, ben Ege, Saksı Kampüs'ün kurucu ortağıyım. Saksı Kampüs, öğrencilerin akademik ve kariyer hedeflerine ulaşmak için ihtiyaç duydukları araçları ve uzman yardımını sağlayan bir eğitim platformudur. Mobil ve web uygulamamızla öğrenmeyi çeşitli tekniklerle ve aynı zamanda bir iletişim kanalı kurarak geliştirmeyi hedefliyoruz. Projemize üniversite öğrencileri için yerel pazardaki ilk derslerinde yapamadıkları soruları soracakları soru çözüm uygulamasıyla başladık. Şu anda Türkiye'de üniversite düzeyinde Türkçe ve İngilizce dillerinde uzman soru çözümü ve içerik sağlayan en büyük uygulamayız. iki bin yirmi iki güz döneminde soru çözüm uygulamamızı global pazarda İngilizce dilinde açmayı ve yeni modüllerimizi geliştirmeyi hedefliyoruz.
Öğrencilik hayatında yaşadığımız en büyük problemlerden biri, ders çalışırken yapamadığımız ya da anlamadığımız soruların ders başarımızı ve motivasyonumuzu olumsuz yönde etkilemesiydi. Üniversite düzeyinde soruların doğru çözülmesi için ciddi bir bilgi birikimi gerekiyor. Öğrenciler sorularına profesyonel destek almak için tek seçenek olarak okullarındaki akademisyen veya asistanlara başvuruyorlar. Ancak çoğu üniversitedeki eğitmen sayısı bu kadar sayıda öğrenci için yetersiz kalıyor. Öğretim görevlilerinin ofis saatlerinin öğrencilere uygun olmaması, bazen de öğrencilerin gece çalışmayı istemeleri öğretmenlere ulaşmayı bir hayli zor hale getiriyor. Özellikle sınava az zaman kaldığında konuyu anlamayıp birkaç soruyu ard arda yapamadığınızda motivasyonunuz negatif etkileniyor ve akademik başarınız büyük oranda düşüyor. Pandemi süresince üniversite öğrencilerine özel ders verdim ve öğrencilerin ortak problemlere sahip olduğunu fark ettim. Ülkemizde üniversite öğrencilerinin büyük çoğunluğu Türkçe eğitim alıyor. Ancak hem ana dillerinde hem de İngilizce'de sorularını sorabilecekleri ve çözüm sorulara ulaşabilecekleri bir platform bulunmuyor. Öğrencilerin yaşadıkları bu probleme güvenilir, hızlı ve yedi yirmi dört çözüm sağlamak adına Saksı Kampüs uygulamasını geliştirdik. Türkiye'nin farklı üniversitelerinden seçilmiş akademisyen, asistan ve akademik olarak kendini ispatlamış öğrencilerden oluşan eğitmen kadromuzda destek arayan öğrencileri bir araya getiriyoruz. Sistemimizde eğitmen olmak isteyen kişilere seçtikleri alanlarda yeterlilik testleri gönderiyor ve not dökümlerini inceliyoruz. Saksı Kampüs sayesinde şimdi Türkiye'nin dört bir yanındaki öğrenciler ve eğitmenler buluşuyor, bilginin yayılması kolaylaşıyor.
Saksı Kampüs'te öğrenciler ders çalışırken zorlandığı bir soru olduğunda uygulamaya girerek sorunun konusunu ve alt konusunu belirler. Dil seçeneğini işaretledikten sonra sorunun fotoğrafını çekebilir veya yazabilir. Açıklama kısmına önemli gördüğü yerleri belirttikten sonra tohum adını verdiğimiz soru hakları ile sorularını sorabilir. Üniversite derslerinde düzeyleri oldukça değişken olabilen soruların zorluk derecesine veya aciliyetine göre tohum değerini belirleyebilir. Saksı Kampüs'te çözülen sorular öğrencilerin ders materyali olarak kullanmaları adına soru kütüphanesinde yer alır. Şu an Türkçe kaynak olarak üniversite düzeyinde çözülmüş en büyük soru bankasına sahibiz. Buradaki sorular öğrencilerin onaylamasıyla yayınlanır. Çözülen soruların doğruluğunu sağlayabilmek için eğitmenlerimizin çözümlerini açıklayıcılık, netlik ve teknik doğruluk bakımından akademik ekibimizin incelemesiyle değerlendirilir. iki bin yirmi bir Nisan ayında çalışmalarına başladığımız uygulamanın dört ay içinde geliştirme sürecini tamamladık ve Ağustos ayında pazara çıktığımız ilk hafta satış yapmaya başladık.
Yayında olduğumuz altı aylık kısa sürede yirmi binden fazla öğrenci ve iki binden fazla tutor sistemimize kaydoldu. Toplamda altı binden fazla üniversite sorusu çözdük ve beş yüz farklı kişiye satış yaptık. Öğrencilerin yoğun talebi ve mevcut eğitmen kadromuz ile Ocak iki bin yirmi ikide lise sorularını da çözmeye başladık. Şimdiye kadar sistemimizde beş binden fazla lise sorusu çözüldü.
Girişim yolculuğumuzun başından beri öğrencilerin ihtiyaç duyduğu uygulamalar geliştirmeyi hedefleyen bir ekibiz. Bunu başarmak için öğrencilerden gelen talepleri dinlemenin öneminin farkındayız. İlk kullanıcılarımızdan da aldığımız geri bildirimlerle beraber daha kapsamlı bir eğitim platformu olmak için geliştirmemize başladık. Bu geliştirmelerden bahsetmek gerekirse öğrenciler Saksı Kampüs'te yapay zeka tabanlı kişiselleştirilmiş içeriklere ulaşabilecekler. Örneğin öğrencinin bir sınavı varsa biz bu öğrenciye sınavından önce o ders ve konularla ilgili olarak video içerikler ve çözümlü soruları sunmuş olacağız. Saksı Kampüs aynı zamanda özel ders ve koçluk için bir online pazar yeri olacak. Öğrenciler sistemimizde bulunan eğitmenler hakkında puanları ve yorumları inceledikten sonra diledikleri eğitmenle beraber ücretsiz deneme derslerini talep edebilecekler. Bu derslerden sonra isterlerse birebir, isterlerse grup olarak derslerini sürdürebilecekler. Özel derse ek olarak bir lise öğrencisi hedeflediği üniversitelerde okuyan derece öğrencilerinden veya uzman eğitmenlerden koçluk hizmeti alabilecek. Böylelikle öğrenciler hem sınava yönelik yardım almış olacak hem de hedefledikleri üniversiteler hakkında detaylı bilgilere birinci ağızdan erişebilecekler. Saksı Kampüs olarak öğrencilerin eğitim ve profesyonel hayat ile ilgili bir ihtiyaç duydukları bilgilere kolay ulaşamadıklarının farkındayız. Bu sebeple öğrencilere platformumuzda deneyim paylaşım odalarını sunmak istiyoruz. Bu odalara bir örnek vermek gerekirse yurt dışında yüksek lisans yapmak isteyen öğrenciler daha önceden bu konu hakkında tecrübesi olan başka öğrencilerle online oturumlara katılabilecekler. Veya mezuniyeti yaklaşan ama kariyer adımları hakkında emin olmayan bir öğrenci profesyonel hayattan kişilerin katıldığı oturumlarda fikir alışverişinde bulunabilecektir. Bu sayede öğrenciler çalışmalarına anlam kazandırarak hedefler koyabilecek ve motivasyon kazanacaklardır. Bu geliştirmeyle beraber Saksı Kampüs, öğrencileri ve eğitmenleri bir araya getirerek bir öğrenme topluluğu görevi üstlenecektir. Öğrencilerin birbiriyle iletişim kurması sayesinde sunulan eğitim araçları daha interaktif ve ilgi çekici olacaktır. Saksı Kampüs, öğrencilerin ders çalışmasını verimli hale getirme yanı sıra hayatlarının önemli bölümlerini etkileyecek kararları verirken de yeterli bilgi birikimine sahip olmaları için gereken araçları sunar. Yapay zeka çözümleriyle güçlendirilmiş Saksı Kampüs, kişiye özel ve hedefe yönelik içerikler sunarak öğrencilerin eğitim hayatlarına yardımcı olur. Aynı zamanda bizimle bu amaç doğrultusunda çalışan, çoğunlukla üniversite öğrencisi veya yeni mezun olan eğitmenlerimiz için de bir ek gelir imkanı sağlar. Sunulan bu servislerle beraber öğrencilerin kendi hedefleri doğrultusunda eğitim hayatlarını tasarlamaları ve ihtiyaç duydukları doğru desteği almaları için fırsat yaratıyoruz.
Pandemiyle büyümesi hızlanan e-eğitim pazarı iki bin yirmi bir yılında globalde iki yüz yirmi milyar dolar pazar hacmine ulaştı. iki bin yirmi üç itibariyle ülkemizdeki pazar büyüklüğünün dört milyar T L olması bekleniyor. Ülkemizde yedi buçuk milyon üniversite, dört milyon lise öğrencisi ve sınav sistemiyle eğitim teknolojilerinde hızlı büyüyen pazarlar arasında. Tohum yatırımımızı tamamladıktan sonra Teknokent bünyesinde yazılım ve Ar-Ge çalışmalarımız devam ederken kendi eğitmenlerimizle sisteme oturmuş soru çözüm Uygulamamızı globalde önce İngilizce, ardından İspanyolca ve Arapça dillerinde yayınlayacağız. Global uygulamamızdan elde edeceğimiz döviz gelirleriyle nakit akışımız artacak. Saksı Kampüs, sağladığı hizmetlerle eğitimde fırsat eşitliği yaratmayı amaçlayan bir uygulama. Biz gençlerin imkansızlıklar ve eksik bilgiler nedeniyle yanlış kararlar vermelerini istemiyoruz. Nitelikli bilgiye kolay ulaşarak doğru kararlar vermelerine yardımcı olmak istiyoruz. Bu nedenle yeni ve benzeri olmayan bir değer önerisiyle öğrenciler için kendi kendine öğrenmeyi destekleyen bir platform olarak yeni bir pazar oluşturuyoruz. Aldığımız yatırımla büyüyerek Türkiye ve globalde milyonlarca öğrencinin ihtiyaçlarını karşılayarak kullanmaktan mutlu olacakları eğitim akışı modelimizi temel alan bir uygulama yaratacağız. Bu uygulamayla ve üreteceğimiz içeriklerle globalde en iyi eğitim teknolojisi girişimleri arasında yer almayı hedefliyoruz. Gençlerin hayatına değer katacak bu yolculuğa katılmak için siz de Fonbulucu'da başlatacağımız yatırım turuna katılabilirsiniz.